Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün Stickman Party oynayacağız ama Stickman Party oynarken değişik bir aletle oynayacağız arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Öncelikle bir oyunumuza girelim. Yine bak facecam donuyor ya, nefret ediyorum. Donma abi. Donma, niye donuyorsun? Arkadaşlar hemen biz arkadaşlarla ismini aparat koyduk. Aparat diye bir şey, yani bilmiyorum ne ismi tam olarak. Şu şekilde telefona takılınca telefonda tuş yerine hareket ettirebiliyor. Bu özellikle PUBG Mobile oyununda çok işe yarıyor. Ateş etme tuşu için. Ben bu oyuna aparata uygun oyunlar oynayacağım. Öncelikle bir aparatımızı şuraya takayım. Alta. Şuraya taktım. Zaten bakın şuraya. Ama siz göremezsiniz. Dur facecam'le göstereyim şimdi. Bekle. Tam altına arkadaşlar aparatı taktım. Tam altına. Bakalım. Şimdi aparata uygun oyunlar neler var bilmiyorum. Facecam'i biraz küçült. Ha, şöyle tamam iyi. Değil mi? Şöyle yan ekrandan baksak tamam güzel. Aparata uygun böyle analog çubuksuz sadece ateş etme tuşu olan ne var? Tank ama yok. Tank olabilir mi? Tank olabilir mesela. Stickman çalışan da olabilir bak. Stickman çalışanlı bir kişilik. Yeni rengim kırmızı, bakalım olacak mı? Hayır bir dakika arkadaşlar, bu sayılmasın. Tuşu tam ayarlayamadım. Lobby. Arkadaşlar bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız, aparatla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Hop, takamadım. Heh, şimdi aparatla oynuyorum. Aha çalışıyor lan harbi. Oha bak arkadaşlar, ben kırmızı olanım en önde gidiyorum şu an. Aparatla oynuyorum. Hayır. Dur hata yapma sakın. Aha kazandım. Hazır yılbaşı gelmiş. Aa bu arada arkadaşlar hepinizin yıl dönümü kutlu olsun. Huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum hepinize. Hepinize selamlar diyorum. Ben de karakterimi ona göre Noel Baba gibi bir şey yaptım. Tekrar oyna diyorum. Aparatla oynuyorum. Bakalım aparatla nasıl oynanacak. Aslında bak iyi aslında. Hile gibi bir şey aparat. Oyun hilesi gibi. PUBG Mobile'da özellikle zaten bu PUBG Mobile'ın aparatı. Yani ona göre yapılmış bir aparat. Tabii ben de PUBG Mobile'ı oynuyorum. Başka zamanda PUBG Mobile aparat yaparız.
Tekrar oynayalım. Bunda bak, buna alıştım ha, iyi oynuyor. İyi oynuyorum artık. Uf uf uf. Drop shot yapıyorum lan. Havada drop shot yapıyorum yemin ediyorum. Aha gittim. Al sana drop shot işte. Lobby'ye dön. Başka nasıl oyunlar olabilir? Tank oynamayayım bence. Şimdi hiç uğraşmama gerek yok. Madeni paralar oynanabilir. Basma tuşu olduğu için. Aynen. Dikkatli olma. Aha bastım ki. Dikkatli olmak lazım. Ay. Bunlar çıkmadan of. Aparat kendisi basıyor şu an. Ha, dur. Düzelteyim. Kameradan elini çek. Oha. Abi beleşçi olmayın. Çok şükür kazandık. Menü diyelim, sevmedim bunu ben. Başka birkaç oyun 5 veya 5 tane oyun çıksa yeter. Çünkü şampiyonlukta açabiliriz. Şampiyonluk modunda 5 oyunda oynayabiliriz demek istedim. Patlayıcı mücadele olamaz. Vahşi Batı da olabilir bak. Ateş etme tuşu var ya burada. Evet. Gördüğünüz gibi ateş ediliyor. Aha bak sarıyı öldürdüm bile. Abi abi maviye git, maviye git. Al işte indirdiler beni. Bir yerde oynayacağım bundan. Arkadaşlar şey diyenleriniz oluyordur. Niye bu botların ölmesini beklemiyorsunuz? Arkadaşlar onlar bot, birbirlerini fazla vuramıyorlar. Ay tuşa basıyordum yanlışlıkla bak. Aparatı unuttum. Ana. Bir tek mavinin şapkası farklı. Ben hepsini yılbaşı şapkası yapmıştım. Bir dakika ben. Ana ben kendimi niye beyaz sanıyorum? Eskiden beyaz rengi kullanıyordum. Bu sarı harbiden batılı ha. Ne biçim ateş ediyorsun size? Sık şuna. Sık lan. Yes. Evet. Birincilik geldi. Şimdi bakalım kaç oyun çıkacak şampiyonluktan. Şampiyonluk tek kişilik. Şampiyonluk 5 kişi, ay 5 oyun. Stickman çalışan çıktı. Madeni para çıktı. Patlayıcı. Ay patlayıcı değil. Hayır hayır hayır, patlayıcıyı seçtim yanlışlıkla. Patlayıcı mücadeleyi seçtim. Stickman. Madeni. Başka. Vahşi Batı oynadık. Tank da oynayalım. Hazır ve son oyun. Tuşla oynanabilecek. Ben az önce ne oynadım? Hadi tuşla oynanabilecek neler var?
Hadi be, hiçbir şey yok mu? Tuşla oynanabilecek. Kameraya elim değiyor, kusura bakmayın. Rastgele bir tanesinden seçtim. Bakalım oynanacak mı? Oo, çok dondu lan. Abi ben... Of, oğlum bu çok zor ya. Kaybettik. İlk elde beyaz kazandı. Arkadaşlar Stickman Party'nin yapımcısı bütün böyle çöp adamların oyuncusu, yani böyle çöp adamların oyununu yapan kişi Azerbaycanlı birisi. O da eğer kendi oyununun videosunu izliyorsa çok selamlar. Aha, -5. Arkadaşlar size... Hayır ben şuna... Harbiden aparat kendisi bazenleri basıyor. Kusura bakmayın. Abi net kaybettim. Oho. Bak bas. Arkadaşlar aparatın şeyi çok uzun olmadı. Yine sarı kazandı. Allah Allah, ne iş var bunda? Anlamıyorum ki. Artı 30 aldık. Aa. Bak bu iki oyunu eğer birincilikle bitirirsem çok güzel olur. Tank mı? Abi donma, ne olur donma. Bak kesin öldüm. Aha sarıyı bitirdiler. Aha aparatta birini daha vurdum. Uuu, git lan. Ya bak. Tak, görüyor musun botu? Ha, git dedim sana. Abi uzaklaşsana. Ya ben onu vurdum ama haksızlık. Artı 40. Güzel. 2 puan. 6 puan oldu. Abi maviyle beyaz oynamam lazım. Morla beyaza, pardon, mavi değil o. Ne bu? Al işte naneyi yedik. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yedim. Abi öldüm ya. Sarı renkli mi? Sarı renkli mi kullansak lan? Oğlum sarı renkli çok güzel bir şey var. Anlamadım. Şanslılık mı var? Ben beyaza geri mi dönsem acaba? Vallahi bak olabilir ha. Turuncu niye kullanmıyoruz? Bakın zaten facecam'in etrafı falan turuncu. Ama bu oynanmaz ki bak. Aparatla nasıl oynayacağım ben aparatla? Öldüm. Ne yapacağız? Ana bir dakika, aparatı yan sağ sol çevirsek gitmiyor mu? Yok. Olmuyormuş. Bu el zaten. Biz net sonuncu olduk da bakalım oyunlarda nasıl olacağız.
Abi çok zor. Aparatla oyunlar bayağı zor yani. Ben diyeyim size. Üf, neyse ya. Ne oynayalım? 9 dakika mı oldu? Abi ne çabuk bir geçiyor şu zaman. Korkmayın arkadaşlar, bitirmeyeceğim. Başka neyle ne oynayalım aparatla beraber? En çok neyde eğlendim ben? Vahşi Batı'da en iyi. Oğlum ilk başta FPS'im çok yükseliyor. Sonra donuyor. Ben kırmızı olanım arkadaşlar. Uf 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 uf. Uf, az kala beni vuruyordu bak. Ya korkma, git şu tarafa doğru. Senin içinden geçelim şimdi. Yes be. Yes. Artı 25 liramız oldu. Kaç liramız oldu bakayım. Ne yazıyor? Göremiyorsun. Ne yazıyor? 8 milyon 600 6745 bin. Oha, baya paramız var. Harbiden baya paramız var. Başka ne yapabiliriz? Hadi bir iki elde oynayalım. Kapatacağım videoyu arkadaşlar. Uzun, uzun süre olmasın fazla. Uzun videolar çünkü hiç izlenme gelmiyor neredeyse. Deniz savaşı oynayacağım. Ama hangisini işte? Abi ikisi de tuşsuz oynanıyor. Değil mi? Aha bir dakika dur. Aha aparat da vurdu. Dur. Dur çek. Hayır hayır dur. Hayır hayır dur. Dur dur. Sakın dur. Aha bir tane daha vurdum ama olmadı. Çek şu aparatı, çek çek. Oha bir tane daha. Lan aparatla birinci olacağım. Çektim. Hayır. Abi kesin gitti oyun. Vur. Abi zor ama. Aa birinci oldu. Oğlum aparat da birinci oldu. Neyse aparatımızı çıkartalım artık.
Aparatımız bu arkadaşlar. Takınca yani telefonu taktım. Buradan ateş ediliyor. Şunu şu şekilde aşağı indirince tuşlarla oynanılıyor. Tamam, iyi, güzel. Çıktı bir 10 dakikalık video. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like at, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.